Ercan'a daha büyük otel yapılsa keşke diye böyle e, naralar atıldı meclis kürsüsünden. Biz her yerimize otel yapalım keşke. Daha da büyük yapalım her yere, her bulduğumuz yere. Hele özellikle de nereye biliyor musunuz? Sahillere, deniz kenarlarına, o mis gibi. Hani böyle Avrupa'da e, insanların böyle gıpta ederek bütün bir yazını geçirmek isteyeceği mis gibi olan sahillerimiz var ya. Hatta böyle ne bileyim ben sit alanı ilan ettiğimiz, doğal koruma bölgesi ilan ettiğimiz, ayak bile basmamamız gereken yerler var ya, açın oraları. Hepsini açın onların. Hırs böyle bir şey. Keşke daha büyükleri yapılsa, keşke büyük büyük oteller yapılsa, keşke her yer iskeleye benzese, değil mi? Mesela Bafra'yı da benzetelim tamamen. Karpaz da böyle olsun. Kumarhaneler doldurun burayı. Doldurun ya, bence kaldırır yani. Kaldırır, yurt dışından turist de getireceksiniz. Ne niyet getirmeyesiniz ki? Anlayışımız bu çünkü. Daha büyük niye yapılsın Ercan'da? Ercan'ı büyük yaptık da ne oldu? Hem de Emrullah Turanlı on yılda. K D V öyle öteledik, yok böyle öteledik, yok onu ödemedi, yok bunu ödemedi. on yılda ya siz bile illallah ettiniz. Araya Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan girmemiş olsaydı, yani bilmiyorum bu noktaya kadar dayanır mıydınız ama bence dayanılmazdı ya, dayanmazdınız yani.